Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlayda, Kariyer ve Gelişim Kulübü'nün YouTube ekip lideriyim. Bugün Keyamu'nun yaratıcı kurucusu Cansu Kambur bizimle birlikte. Cansu, öncelikle hoş geldin. Bizi kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sizlerle olmak çok büyük bir zevk benim için.
Nasılsın Cansu?
Çok iyiyim. İşte çalışıyorum bütün gün. <laughs> Ama güzel bir yorgunluğu da var üstünde. Böyle güzel geçiyor vakitler. <laughs>
Peki bize seni tanımayanlar için birazcık kendinden bahsedebilir misin? Cansu Kambur kimdir?
Tamam. Cansu Kambur kimdir? Ankara Ticaret Üniversitesi PDR son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda kendi girişimim olan Keyamu'yu kurdum. <laughs> Sen de söylediğin gibi Keyamu yaratıcı kurucusuyum. Tabii bu süreci çok kolay olmadı. Hani bir sürü yaratıcı drama lideriyim aynı zamanda. Oyun terapistiyim. Bir de aile danışmanıyım. Böyle çalışmaya devam ediyorum diyeyim. Bu şekilde tanımlayabilirim kendimi.
Peki Cansu, bize birazcık Keyamu'dan bahseder misin? Keyamu olarak neler yapıyorsunuz siz?
Biz Keyamu olarak <laughs> yola dedik ki biz Keyamu'nun da anlamı keşfetmek, yaratmak ve mutlu olmak diye giden. Biz insanların sunduğumuz interaktif atölye, içerikler ve eğitimlerle insanların keşfetmesini, yaratmasını ve mutlu olmasını istiyoruz. Aslında asıl hedefimiz bu. İnsanların istediği herhangi bir konuda, yani mesela atıyorum ki gönüllülük ya da girişimcilik ya da bambaşka bir konuyu söylediklerinde biz onları interaktif eğitim, atölye ve içeriklerimize adapte edip insanlara bunu sunabiliyoruz. Bu da bizim çok büyük bir avantajımız çünkü çoğu insanla çalışabiliyoruz bu sayede. Onların neye ihtiyaçları varsa o ihtiyacı tespit edip ona göre bize geliyorlar. İşte bu konuda bize atölye yapar mısın dediklerinde biz Keyamu olarak bunu yapıyoruz. Ama bütün atölyelerimizi kapsadığımızda dediğim gibi insanların keşfetmesini, yaratmasını ve mutlu olmasını sağlıyoruz diyebilirim.
Çok süper. Peki yaratıcı dramadan bahsettin. Yaratıcı drama lideriyim dedin. Yaratıcı drama tam olarak ne demek? Bize birazcık anlatabilir misin?
Tabii. Yaratıcı drama kişinin gerçek yaşamından rol alarak rol oynama ve canlandırma gibi teknikleri yaparak gerçek hayata sunması aslında. Yani böyle içerisinde 3 aşamadan ilerliyoruz. İlk baş tanışma etkinliği yapıyoruz. Daha sonra canlandırma etkinliği yapıyoruz. Daha sonra da değerlendirme yapıp genelde 3 aşamada bitiriyoruz. Ama biz dediğim gibi oyunları ve içeriğimizi canlandırmamızı bu insanların dedikleri konular üzerinden değiştirip dönüştürebiliyoruz. Ve yaklaşık bir saatlik bir süren süreç gerçekleştiriyoruz. 1-1,5 saat kişiye göre değişiyor.
Öyle bir süreç gerçekleştiriyoruz. Bu demek aslında.
Peki, teşekkür ederim. Birazcık da Keyamu ekibinden bahsedebilir misiniz? Siz Keyamu ekibi olarak kaç kişisiniz? Sen bu ekibi nasıl oluşturdun? Ya da hani onların görevleri neler?
Evet.
Birazcık ondan bahsedersen süper olur.
Tamamdır. Şimdi şöyle, biz aslında 3 kişiyiz. Yani tabii ki Keyamu'nun arkasında Keyamu'yu destekleyen birçok kişi var. Çünkü hani dediğim gibi bir sürü konuda atölye yapınca bu kadar kolay olmuyor. Bir konuda eksik kaldığın oluyor ve diğer insanlara danışmak durumunda kalıyorsun. O noktada Keyamu'nun aslında birçok ekip arkadaşı var diyebiliriz. Ama asıl ana ekibimiz biz 3 kişiden oluşuyoruz. Ben yaratıcı kurucu olarak içeriklerimi düzenliyorum. Ve bir tane yaratıcı kaşifimiz var. Biz genelde hep yaratıcılıkla iş yaptığımız için isimlere hep yaratıcı, işte founder yerine yaratıcı kurucu veya yaratıcı kaşif gibi böyle farklı şekilde hitap etmenin daha güzel olabileceğini düşünüp böyle bir şey tasarladık. Bir de yaratıcı girişimcimiz var. Biz üç kişi işte yaratıcı kaşifimiz, yani aslında hepimiz birbirimizin işini yapabiliyoruz. Yani sadece atölyeyi uygulama kısmında sıkıntı yaratabiliyor. Sadece atölyelerin uygulanmasını ben yapıyorum. Onun dışında atölyenin içeriğinin hazırlanması, işte duyurulara çıkılma veya işte iletişime geçilme kısmında hep birlikte devam edebiliyoruz yani sürece.
Peki, teşekkür ederim. Peki Cansu, siz diğer eğitimlerden farklı olarak eğitim verdiğiniz kuruma ya da öğrenci topluluğuna ya da herhangi bir topluluğa ne sunuyorsunuz? Yani onlara ne vaat ediyorsunuz?
Yani biz şimdi şöyle, biz Keyamu'da çıkış hikayem de şöyleydi aslında, oradan başlayayım. Biz eğitimlerin ve etkinliklerin interaktif olmaması ve sadece hani sen de biliyorsun ki eğitim ve etkinliğe girdiğinde sadece bir kişi anlatıp diğerleri dinliyor. Yani diğerleri hiçbir şekilde birbirini tanımıyor. Hiçbir şekilde hani oradalar aslında aynı ortamdasın ama hiç kimse birbirini tanımadan ve sadece bir kişiye bağlı olarak gerçekleşiyor. Biz de aslında Keyamu ile bunu kırıp daha böyle interaktif bir içerik yaratmaya çalıştık. Hani dedik ki diğerleri de birbiriyle tanışsın ve aslında diğerleri de kendi düşüncesini ifade etsin. Sadece eğitim ve etkinlikler ve eğitimi veren ve etkinliği düzenleyen kişiye bağlı kalmasın diyerek biz aslında insanları hem birbiriyle interaktif olarak tanışmasını, yani şurada benden sadece bir kişiden öğrenecekleri şeyi birçok insan birbirinden öğrenmesini sağlıyoruz aslında. Yani sadece bir kişi değil, 10 kişi birbirinden öğrenmiş oluyor. Çok da güzel bir şey ortaya çıkıyor. Hani ve bu sayede ben de öğrenmiş oluyorum. Çünkü diğerleri de kendi düşüncelerini aktarıyorlar, kendilerini ifade ediyorlar.
Bu konuda da hem pandemi süreciyle de insanlar biraz unuttuğu için kendi duygularını, düşüncelerini, gerçekten Keyamu olarak pandemi sürecinde de çok büyük bir ivmelenme kazandık. Çünkü artık herkes içine kapanmış durumda. Hani kendilerini ifade etmekte insanlar çok zorlanıyor. Şu an bile seninle konuşurken keşke yan yana olsak.
Keşke.
Ama <laughs> önümüzde bir ekran var ve hani maalesef ki iletişim bir yere kadar sınırlı kalıyor. Biz de bu sınırlı kalan iletişimi tamamen biraz daha kırıp daha interaktif bir şey gerçekleştirmeye çalışıyoruz aslında.
Cansu, ben senin daha önce bu interaktif eğitimine katılmış biri olarak söyleyeceğim. Gerçekten çok teşekkür ederim böyle bir fikirle geldiğin için. Çünkü dediğin gibi herhangi bir eğitimde ilk başta böyle hiç kimse birbirini tanımıyor, hiç kimse karşısındaki hakkında bir bilgi sahibi olmadan sadece dinliyor. O yüzden bence yaptığınız iş çok fazla değer katıyor etrafa. Çok teşekkürler. Peki yaptığın eğitimlerden birazcık örnek verebilir misin?
Ben teşekkür ederim.
Yani daha önce nasıl atölyeler gerçekleştirdin, nasıl eğitimler yaptın?
Şimdi şöyle, ben sen de biliyorsun ki böyle girişimcilik dünyası adım attım ve gerçekten böyle bir inanılmaz bir çukur değil de çok güzel bir dünya aslında orası. Oraya girince dedim ki burada gerçekten hani bir şeyler yaratabiliriz ve gerçekten girişimcilerin de interaktif olması gerekiyor. Ve gerçekten oyunlara bir şey, yani kendilerini ifade edebilmeleri gerekiyor. Diğer insanlardan daha iyi ifade edebilmeleri gerekiyor. O yüzden ilk baş biz girişimcilik dünyasında bir şeyler yaparak başladık. Yani hani girişimcilik eğitimi deyip böyle yaratıcılıklarını genişletecekleri, birbiriyle tanışacakları ve girişimcilik hakkında daha fazla bilgi edinecekleri içerikler tasarladık. Sonra dedik ki biz oyunlarda tasarlayabiliriz. Bu alanda çok büyük bir eksik var. Sonra Tabu Up gibi bir oyun tasarladık. Şimdi Monopoly gibi bir oyun daha tasarlıyoruz. <laughs> Girişimcilik Monopolisi diye. Yani girişimcilik alanına içerikler üretmeye devam ediyoruz. Hani birçok girişimcilik platformuyla da çalışmaya devam ediyorum o noktada. Onun dışında iş dünyasına içerikler üretiyoruz. İşte işe alımlarda, çünkü gerçekten işe alımlarda çok büyük bir eksik var. Kişiler kendilerini ifade edemiyor. Özellikle şu an ekran karşısında ben şu an ne kadar heyecanlı bile olsam sen görmüyorsun. Belki de benim alttan bacaklarım titriyor ve hani kimse bunun farkında değil. Ama insanlar dedik ki oyunda gerçekten kendileri olabiliyorlar oyun oynarken ve canlandırma yaparken gerçekten kendilerini ortaya koyabiliyorlar. Biz de buna nerelerde ihtiyaç var? Biz bunu nerede ortaya koyabiliriz? İşte interaktif çalışanların birbiriyle kaynaşması, işte birbirlerini tanımaları noktasında ve işe alımlarda gibi iş dünyasında da içerik üretiyoruz. Aynı zamanda aileler dedik ki aileler içinde de çok büyük bir sıkıntı var ve aileler de birbirlerini anlamıyorlar. Çok fazla çatışmalar yaşanıyor. Özellikle jenerasyon arası farklılıklar olduğu için bu jenerasyonların birbirlerini anlamaları çok zorlanıyor. Özellikle anne, kızlar, babalar falan, sen de yaşıyorsundur. Hani biz de yaşıyoruz evde.
Hani sürekli bir çatışma ortamı olabiliyor. Özellikle pandemiden sonra herkes aynı evde dip dibe kalınca hani birbirimize alan sağlamak da çok zor oluyor. O noktada da mesela bu ara anneler ve kızları adlı bir atölye düzenlemiştik. Böyle ebeveynlerin birbirleri kaynaşması, birbirleriyle tanışması için öyle bir etkinlik düzenlemiştik. Hatta az önce tekrardan istediler. Çok memnun kalmışlar falan. Çok da mutlu oldum. Bir de böyle geri dönüşler alınca gerçekten daha çok hevesli, daha çok isteyerek çalışmaya devam ediyorum. Yani farklı farklı böyle gönüllülükle ilgili yapıyoruz. Yani böyle ne ihtiyaç varsa, nerede ihtiyaç olduğunu fark ediyorsak, biz nereye uyarlayabilirsek o ihtiyacı, ona doğru gidiyoruz aslında. Öyle diyebilirim sana da.
Cansu, ben çok teşekkür ederim. Çünkü yani yaptığın eğitimler gerçekten hani A kişisinden Z kişisine kadar ulaşıyor. Yani herkese bir şekilde bir katkı sağlamayı başarıyorsunuz siz Keyamu olarak.
Aynen.
O yüzden çok teşekkürler. Umarım çok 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 daha fazla yayılarak devam edersiniz.
Evet.
Şimdi sana birazcık girişimcilikle ilgili bir soru sormak istiyorum. Sen girişimcilikle nasıl tanıştın? Bu yola nasıl başladın? <laughs>
<laughs> Ya ben girişimcilikle ilk başladığımda gerçekten herkes öyledir gerçi. Kimse bilmiyordur ama girişimciliğin G'sini bilmiyordum. <laughs> Ama etrafımda herkes girişimcilikle uğraşıyordu. Benim yakın arkadaşlarım, işte çevremdeki herkes girişimleri vardı ve girişimcilik alanında bir şeyler yapıyorlardı. Sonra işte dedim ki hani gerçekten bu alanda eksik var ve ben bu alanda bir şey yapamaz mıyım? O evreka anı var ya, <laughs> anı. Onu yaşadım gerçekten. Dedim ki yapamaz mıyız? Yapabiliriz diye düşündüm. Sonra işte nasıl yaparız falan. Bir tane, sen de biliyor musun, doldurdum bilmiyorum. İş kanvası var.
Evet.
Girişimcilik dünyasına giren herkes bilir. İlk baş yaratıcı drama ve girişimcilik kanvasına adapte etmiştim ve bir tane girişimcilik kulübün, yani girişimcilik platformunda sunuma çıktım. Toplantıya girdim ve dedim ki ben böyle bir şey yaptım. Beni dinleyin deyip ben <laughs> sunumu açıp öyle anlatmıştım falan. O toplantıda da Enis'le tanıştık yani o an. Sonra işte dedi ki Enis yapabiliriz bunu gerçekten. Hani neden olmasın ki dedi. Sonra Enterocom var. Enterocom'un bütün aşamalarını geçmeye başladım ben de. Kanvasları doldurdum. İşte personamı belirledim, içeriğimi, problemi belirledim falan. Birlikte girmiş olduk ve gerçekten yani o kadar hızlı, o kadar istiyordum ki. Yani hani sürekli arayıp işte bir saat sonra Enis bitti benim, diğerini atar mısın, diğer <laughs> kanvası atar mısın? Hani devam edelim, yapalım falan. Böyle o kadar hevesliydim ki yani hani çok gerçekten istiyordum. Ve gerçekten isteyince oluyor. Yani böyle ilk başladığımda dediğim gibi hiç bilmiyordum. Nasıl gideceğim, nasıl yapacağım. Hani tam birleştirdim de kim beni alacak da bunu yapacağım. Hani birinin beni elinden tutması gerekiyordu. O kişi de Enis oldu sağ olsun. Sonra işte dedi ki yapabiliriz falan. Buralara kadar geldik. İlk etkinliğimi de 129 kişiye yapmıştım. Yani böyle hiç yapmadım. Birden çıktım ve 129 kişiydi böyle. <laughs> Hani
Bayağı yüksekten başlamışsın. <laughs> Artık her şeyi yaparsın.
<laughs> aynen. Aynen, o benim için çok büyük bir noktaydı ama çok da güzel geçti gerçekten. Ama hani tabii ki geliştiriyorsun süreç içinde. Yani şu anki ilk yaptığım atölyeyle şu anki arasında çok büyük bir fark var. Çünkü deneyimleyerek öğreniyorsun ve ben müşteri, yani siz kullanıcıların direkt deneyimini alabiliyorum. Direkt değerlendirmede sorabiliyorum. Nasıldı? İşte bana geri dönüş verir misiniz? Sizce nasıldı falan deyip o noktada o yüzden ben çok daha iyi kendimi geliştirebiliyorum. O benim avantajım gerçekten. Diğer girişimciler bu kadar kolay değil. Hani bir ürünü alacaksın, kullanacaksın. Hani bir süre geçecek, sonra kullanıcı deneyimini ileteceksin falan. Biraz uzun bir süreç ama benimki bir saatlik bir süreçte ben direkt deneyimi alabiliyorum. Hani o da güzel bir şey oluyor benim için. Böyle girdim yani <laughs> girişimcilik dünyasına. Hala da çıkmayı düşünmüyorum. İçerik üreteceğim yani. İleride de bu alanda planlarım var. <laughs>
Bence de kesinlikle devam etmelisin bu enerjinle çünkü girişimcilik dünyasına büyük bir renk katıyorsun. Peki sen bu enerjini nasıl koruyorsun? Yani bu süreçte, Keyamu sürecinde sen bu motivasyonunu nasıl koruyorsun? Hiç düştüğün anlar oluyor mu? Böyle hani ben artık çalışmak istemiyorum, çok yoruldum, birazcık mola vermeye ihtiyacım var dediğin oluyor mu?
Ya girişimcilik dünyası senin de biliyorsun bazen durmak gerekiyor, bazen mola vermek, bazen bir durup düşünmek gerekiyor. Çünkü sana zarar verebilir o noktada. Ama hiçbir zaman hani ben Keyamu'yu bırakacağım, işte yapmayacağım gibi hiçbir şeyim olmadı. Ben böyle direkt yatağımın karşısında yapmak istediğim ve Keyamu'nun geçtiği süreçler ve nasıl ilerlediğime dair böyle bir şey astım. Kağıt gibi bir şey, böyle adım, yani roadmap diyebilirsin, yol haritası gibi. Ve her uyandığımda ona bakıp işte ya bugün de bir şey yapacağım deyip uyanıyorum aslında. Ve hani hiçbir zaman enerjim de şöyle, yani ne kadar şey olsam da, yani çünkü mesela bir gün çok kötü bir şey yaşayabiliyorsun ya da o gün iyi olmuyorsun ama o gün çıkıp insanların karşısına mutlu olup ve enerjini hissettirip o insanlarla bir şey yapman gerekiyor. O noktada da artık diyorsun ki ben sonra diğer insanların enerjisi de sana geçiyor. Çünkü onlar da mutlu, bir şey yapmak istiyorlar. Böyle gelmişler sana bakıyorlar böyle. O noktada enerji yine tavan oluyor ve diyorsun ki hadi yapalım diyorsun. Ve hani hiçbir zaman düştüğüm bir nokta olmadı. Hani evet bazen durmak gerekiyor. Bazen yanlış bir yol olmuş oluyor. Hani hatalar oluyor ama bu hataları da en kısa sürede fark edip sonra şey yapıp devam etmek gerekiyor. Ben ilk pandemi sürecine başladığımda şeydim böyle. İlk pandemi patladı. Ben yapmasak mı? Çünkü yaratıcı drama falan hep böyle fiziksel olan bir olay. Ve hani dedim ki yapmasak mı? Pandemi geçsin sonra yaparız falan diyordum. Ertesi gün sadece bir gün sürdü. Ertesi gün ben oyunlarımı düzenlemiş, böyle şey online'a adapte etmiş bir durumda karşılarına geçtim. Dedim ben yaptım, hadi online yapalım diye.
Öyle bir süreç gerçekleştirmiştik. O yüzden hiç düştüğüm bir nokta olmadı. Hep de devam etmek istiyorum.
O zaman iyi ki pandemi sürecinde durmamışsın, beklememişsin. Çok iyi olmuş. Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Heyecan dolu girişimciler için senin verebileceğin 3 tavsiye olsa sen onlara ne söylemek isterdin? Nasıl tavsiyeler vermek isterdin?
Tamam. İlk söyleyeceğim şey, ilk aklıma şey geldi. Gerçekten en önemli şey ilk adımı atabilmek. Ya gerçekten hani kim ne derse desin. Siz o ilk adımı attığınız noktada gerisi gerçekten çorap söküğü gibi geliyor. Yani ve ikinci olarak da gerçekten ilk adımı atmak. Herkes ilk adımı atsın. Hiç korkmayın yani. Hani her zaman korkulur ya, nasıl bir şey? Acaba bu yol, hani bazen bana şey geliyor işte, korkmadın mı bu girişimcilik yolculuğuna girerken? Hani tedirginlik yaşamadın mı? Hayır, yaşamadım. Yaşayıp göreceğiz. Kervan yolda düzülür diyerek <laughs> hani gidiyorsun. <laughs> İkinci olarak kim ne derse desin. Yani mutlaka sizi negatife çekmek isteyen, aşağı çekmek isteyenler insanlar mutlaka olacaktır ki beni de oluyor. Ama onları siz kendi hayalinize odaklanın. Gerçekten hayal kuruyorsanız gerçekten oluyor. Ve çünkü bana da dediler, yani sen 22 yaşındasın, işte yapamazsın, daha çok küçüksün, işte iş dünyasını bilmiyorsun, işte deneyimlemene ihtiyacın var, olmaz, yapamazsın işte falan. Gerçekten bunları hala duyuyorum. Hani Keyamu'yu kurdum, atölyeler yapıyorum. Şu an 60 tane atölye yaptım, 60'tan fazla hatta. Yani atölye yaptım ama hala duyuyorum. İşte Cansu sen daha çok küçüksün, işte yapamazsın, edemezsin. Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın. <laughs> Yani yapabilirsiniz. Bu hayatta hiçbir şey yaşa bağlı değil. Gerçekten buna inanan bir insanım. Şu an ben de üniversitede okuyorum ama kendi girişimimi gerçekleştirdim. Gerçekten lisede olan ve girişimini gerçekleştirmek isteyen insanlar var. Her gün bunlarla karşılaşıyorum. Ama hiçbir zaman hayalinizden vazgeçmeyin diyebilirim. Ve üçüncü noktada gerçekten kolay bir yol değil. Ama bu engelleri de gerçekten yani her gün çalışarak ve çalışmaktan vazgeçmeyin. Ben yani günde gerçekten 12-13 saat böyle geceleri uyumadığımı biliyorum. Hani çalışayım, bakayım falan deyip. Hani hem Entrocom tarafında çalışıyorum, hem Keyamu, hem bir yanda okul falan böyle çalışıyorum ama hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum. O yüzden çalışmaya devam edin. Ne kadar insanlar size bilmiyorsunuz, işte deneyim yok dese de siz okuyup çalışıp böyle istedikten sonra oluyor. Ya ben bir kişiye ulaşmak için 1000 kere mesaj attığımı pes etmedim yani. Atıyorum şey, pardon siz bana şey yapacaktınız, görüşecektik biz, ayarlayabildiniz mi acaba? Ya sonra sabah cevap verme, tekrar yazdım, tekrar yazdım. Ya pes etmeyin arkadaşlar. Yani eğer istiyorsanız gerçekten oluyor. Ben cidden pes etmedim yani. Enis'in başına böyle sabahın köründe yazıyordum. Hadi yapalım, toplantı yapalım, şuna bir bakalım, <laughs> şöyle yapalım falan deyip sürekli insanları böyle şey boğuyordum yani. Ama sonra da çok da güzel bir şey, değer yarattık. En güzeli de bu.
En sonunda da bu gerçekten yarattığınız değerle mutlu olmak kalıyor. O yorgunluk falan tuzu biberi oluyor <laughs> yani. O yüzden pes etmeden devam edin diyebilirim.
Çok teşekkürler Cansu. Verdiğin tavsiyeler de çok güzeldi. Öncesinde anlattığın her şey de çok güzeldi. Biz çok teşekkür ederiz. Öncelikle geldiğin için, bu güzel samimi konuşmayı benimle gerçekleştirmeyi kabul ettiğin için ve bize anlattığın her şey için. O zaman biz artık yavaş yavaş bitirelim. Siz de bu videoyu Kariyer ve Gelişim Kulübü'nün hesabını takip ederek izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bu arada Keyamu'nun internet sitesini, Instagram hesabını da gözden geçirmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.